Bu arada buz ejderhasını nasıl öldürdünüz derseniz işte burada harika bir yay yaptım ben. üç seviye ejderhaya on üç tane ok atıyorum.
Saydın mı lan?
Saydım onları bu arada.
Say lan!
Selam, ben Ahmet. RLCraft'ın yepyeni bir bölümüne hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, uzun zamandır video gelmiyor. Aslında e, birçok aksaklık yaşadım. Ondan kaynaklı olarak gelmedi bu videolar. Normalde hepsinin videosunu aldım fakat yeni bir shader yüklemiştim. Shader'da çektiğim videoyu kontrol etmedim ve videoda çok fazla kasma olmuş. O yüzden shader'ı yeniledim. Ve hani birkaç ayarla F P S'ini düzenleyebildim. Videonun F P S'ini falan düşürdüm. Bayağı bir şeyler yaptım. Ama onun öncesinde tabii biz evimizi değiştirdik. Buraya yeni bir yere kurulduk. Çok farklı bir yere. Şöyle. Burada haritada bulmuştuk bunu. Hop, susadık. Puslu puslu görüyoruz. Tamam. Sonrasında ben e, geçen bölüm için bir video hazırladım. Buzul için. Bu defa o videoda da ses güzel çıkmamış. Ses güzel çıkmadığından dolayı maalesef o videoyu da atmayı düşünmüyorum. Ama eğer isterseniz kısa kesitler atabilirim. Bayağı ejderha kestim. E, buzula gittim. Buzulda ejderhaları kestim bu arada. İki tane ejderhanın kanını aldık. Onu çorduk. İşte on altı tane, on beş tane ejderha kestim. İkisinin kanını aldık. Birini normal bulduk. Ve burada üç tane ejderha yumurtamız var. Bu ejderha yumurtaları arkadaşlar beşinci seviye bir ejderhayı öldürdüğünüzde ondan çıkıyor. Bilginiz olsun. Ben hani nasıl çıkıyor diye çok fazla araştırdım. Doğru düzgün bir videosu yoktu. beşinci seviye bir ejderha öldürürseniz eğer onun lootunu toplarken sizin envanterinize geliyor. Birinden hatta iki tane çıktı bu arada. Birinden de bir tane çıktı. Onları almış bulundum. Şimdi bu bölümde bu ejderha yumurtalarını bir şey yapacağım. Çıkartmaya çalışacağım. Nasıl çıkaracağım hiçbir fikrim yok. Şu buzullara gideceğim. Sen mi gel bakalım, sen de hop alabiliyoruz, çok güzel. Abi sen nesin be? Yürü git lan. Ya da shader'ı kaldırabilirim yani, bilmiyorum. Hatta shader'ı kaldırıp çekmek istiyorum çünkü bu videoyu da hiç etmek istemiyorum. Shader'ı kapatayım. Evet, geldim. Shader'ı kapattım arkadaşlar. F P S direktmen düzeldi. Şimdi bak burada su varmış. Az önce ben bu suya baktım, göremedim. Su kaybolmuş sanıyordum. Meğersem shader'dan dolayıymış. Şimdi yumurtalarımızı aldık. Buzu da aldık. Acaba direktmen bunun içerisine yatırabiliyor muyum? Gel bakalım. Aynen yatırdım. Peki bu çıkacak mı? Aha, buz oldu orası. Suyumu buz yaptı abi.
Ben bunu biraz bekleyeyim arkadaşlar. Hatta şu diğerlerini de çıkarayım olmazsa diyeceğim ama buraya çıkarayım ya. Ne olur ne olmaz, şimdi dışarıda kaybolurlar filan. Şuraya şöyle kırayım ben. dört. Aynen buraya yan yana bunları koyayım ben. Aynen aynen. Bu arada artık suyun altında çok hızlıyız. Ve nefes alma ihtiyacı duymuyoruz. Şu, şu hıza bakar mısınız? <laughs> Bunun sebebi de arkadaşlar şu. Hemen şuradan göstereyim. Bu itemi yaptım. Bu item e, suyun altında nefes almanızı, hatta içtiğiniz suyu temizlemenizi ve birçok şeye yarıyor. Size de kesinlikle tavsiye ediyorum. O kadar çok kolaylaştırdı ki hayatımı. Anlatamam yani. E, son olarak şu skill'leri de göstermek istiyorum. Aslında geçen videoda ben bunların hepsini sizinle birlikte yapmıştım ama maalesef video ge- gelmediğinden dolayı yapamıyoruz. Çoğunu fullledim. Sadece mining kaldı. Hatta mining'e veremiyorum. Tamam. Geldiğinde veririz. Burası bu şekilde. L'mize de bakarsak L'de çok fazla skill vermedim. En çok hıza verdim. Bayağı hızlandık. Hızımdan da fark etmişsinizdir onu. Combat'ta saldırıyı fullledim. Savunmayı fullledim. Ve e, yayı fullleyip okta kaldım. Büyük bir ihtimal oka devam edeceğim. Sonrasında da crafting şunlara bunlara veririz yani. Şimdilik bu şekilde. Aslında şu fırına da verebilirim. Daha hızlı eritir falan. Neyse. Olay bundan ibaret. Suyumuzu fulllemedik. Şöyle sınırsız su yapalım buraya. Ve diğer yumurtalarımızı da koyalım. Sanırım bunlar bu şekilde burada kuluçkada oluyor arkadaşlar. Ben biraz bekleyeceğim. Bir bakayım ejderhalar çıkacak mı? Bu ejderhaları bir de içine koyduğumuz bir şeyler yapabiliyormuşuz. Onlara ben bir hemen bakayım. Evet, işte bu. Dragon Horn diye bir şey. Bununla Dragon'u içeriye çekiyorsunuz. Bu ne işe yarıyor bilmiyorum. Neyse, şundan yapacağım. üç tane yapmam gerekiyor. Çünkü üç tane ejderham olacak. Sen gel. Şuna dismiss yapayım. Orada dur. Biri bana yay mı geldi? Sen bana... Senin kafana okla vururum lan. <laughs> Kemikle dövdüm adamı. Şunu da kapatayım da gelip durmasın peşimden. İşte burada. iki, üç. Tamam. Evet arkadaşlar. Ben biraz burada bekleyeceğim. Ejderhalarımız olur da çıkarsa eğer size göstereceğim. Ben ejderhalar çıktığında geliyorum arkadaşlar. Bu arada buz ejderhasını nasıl öldürdünüz derseniz işte burada harika bir yay yaptım ben. üç seviye ejderhaya on üç tane ok atıyorum.
Saydın mı lan?
Saydım onları bu arada.
Say lan!
Hatta beş seviyeyi kestiğimi falan da gösterebilirim onları. Bu videoyu eklerim. Hatta buraya bir yere eklerim onları. Orada da görürsünüz hani nasıl kestim. Birkaç tane kestiklerimi gösteririm. Oha. Abi bunlar buraya spawn oluyor herhalde. Yalnız bir anda kalkıp bana gelecek diye çok o kadar çok korktum. Tamam derken öldürdüm. Kaç? beş seviye falan bu sanırım ya. Bakayım. beş seviye. Ve yumurta çıktı. Oha, beş seviyelerden yumurta çıkıyormuş. Ya harika be, harika. Ve asıl soru bunu... Oha, bir tane de değil, iki tane. <laughs> Ejderhamız oldu arkadaşlar. En azından anlaşılmış olur. Şimdi burada çölde yaratıklar oluyor. Onların etini alabilirim. Ben niye yavaş koşuyorum? Susadım tabi. Hızlı koşmanın da bir kötü yanı da şu arkadaşlar. Maalesef sürekli olarak susuyorsunuz. Şunların da eti oluyor, bunların da eti oluyor aslında. Bunları da öldürebilirim. Şöyle hemen çekeyim seri bir şekilde. Şunları bir öldüreyim ben. Bu arada bundan çok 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 fazla lazım bize. Ejderhayı son seviye yapmak için. Hiç beşinci seviye bir alev ejderhası bulamadım. Onlar sanırım yer altlarında falan oluyor da. Yer altında da rastlamadım işin açığı herhangi bir ejderhaya. Bunlardan da mit düşüyor. Onları da alacağım. Sen, sen et veriyor musun kanka? Kim vurdu lan bana? Senin etin de yok. Etin ne budun ne lan senin? Bu kılıçtan bir tane daha yapacağım ama bu defa buzulunu yapacağım. Buz yapanını. O yüzden özellikle buz ejderhalarına çıktım. Birkaç defa bir vursunlar bakalım. Acaba kalbimi götürebiliyorlar mı? Sen vurma lan. Oha, sen hiç vurma. Abi karşılık veremiyorum. Evet, bunlar acayip X P veriyor arkadaşlar. Gördüğünüzde bunları kesinlikle kaçırmayın. Birkaç defa daha söyledim bunu biliyorum ama. Yani bakın otuz iki seviyeden otuz altıya çıkardı mesela. Nerede burada şey? Saldırıyor mu bu? Saldırmıyorsun değil mi? Tıslayıp duruyor ama. Aa, orada bir şey öldürdü o.
Hepimiz kardeşiz. Oha. Oha. Ama senin büyüğün daha önce öldürdü beni suda. Abi tipe bakın, bakar mısın? Şundan bir tane geçeceğim. Kaç seviye bu? Seviyesi de gözükmüyor. <laughs> Bak manyağa bak. Nasıl hızlı gidiyor. <laughs> Az önce beni çağıran kızlar nerede kızlar? Oha karaya çıkmış manyağa bak. Ananı. Yanlışlıkla vurdum abi. Şuranın keşfini çok merak ediyorum. Daha önce hiç girmedim buraya. Agresif yaratık kalmadı herhalde. Hepsini temizledik. Sen mi varsın? Gel. Hı. Allah. Evet. Buraya ilk kez giriyorum bu arada. Işıklar lazım. Şeyi açacağım. Aldık mı aldık. Güzel. Bir sürü büyü masası var. Sürücü kenarı üç var. Hmm. Evet. Başka bir şey yok sanırım arkadaşlar. Bu kadar. Yani girip buralardan rahatlıkla kitap bulabilirsiniz. Şuradaki yere bakmadım. Ama burada zaten kitap yokmuş. Okey. Yani ışık, ışık falan da kasıyorsunuz. Güzel. Güzel yer yani. Işık taşı. Işık taşı güzel olur. Şöyle bizi alabildiğimizi alalım. Ananı. Ananı avradını be. Sen nesin manyak. Patladı bir de orayı. Hoppala. Dışarıdayız. Ha beni çağıran şuydu. Gidelim onu da keselim. Niye çağırıyormuş bir bakalım. Amacı neymiş görelim be. Lan gel buraya gel. Her şeyi yiye yiye geziyor, tipe bak. Bana da mı vurdun? Bak kestirme lan kendini bana. Ağzını burnunu kırarım lan senin. Oraya çıktı. Ne oldu? Hipotermi yiyoruz. Soğuk tabi. Suda çok durduk, üşüttük. <laughs> Yani suyun altında çok bir cacık yok dediğim gibi. Ama başlarda yani sudaysanız genellikle ölüyorsunuz. Bol bol gravel var. Yani bunları suyun altında gayet güzel farmlayabilirsiniz. Bu güzel yani. Suyun içinde susuzluktan öleceğiz. Evet, ben eve gideyim. Yine dediğim gibi ejderhaları bekleyelim. Meat falan yapmaya çalışayım. Zaten e, şu anda ejderhaların birini yükseltebilirim. O da çok büyütemem yani. Küçük bir ejderhamız olur. En azından setini falan yaparız. Kaynağımız çok fazla.
Hop, atlayarak inelim. Çok canımız gitmiyor. Uyuyabiliyor muyum? Evet uyuyorum. Geceymiş. Gece görüş açık olduğundan tabi. Biz fark etmedik. Şöyle onu da kapatalım. Ejderhalar hala beklemede derken birisi doğmuş. Selam. <laughs> Selam çikolatam. Tipe bak. Ee ben seni omzumdan nasıl atacağım? Ha, shift'le atıyorum. Tamam, güzel. Şurada hazırladığım dragon meat'ler vardı. Shift'e bastım. Nereye gittin lan? Lan? Abi öleceksin diye çok korkuyorum ya. Gel bakalım gel. Şuraya seni indireyim ben. Nerede dragon meat'im? Hop burada. Gel bakalım. Evet arkadaşlar, bunu böyle bu şekilde besleye besleye büyüteceğiz. Ama tabii ki de bu hiçbir şey bu kadar dragon meat. O yüzden bunu yuvasına alıyorum. Evet. Sağ tıkla alıp sağ tıkla çıkarıyoruz. Çok güzel. Bu kadar basit. Ice Dragon'da içinde ne olduğunu da söylüyor. Mis gibi. Evet. Şimdi ben bunun için Dragon Meat, Dragon eşyaları ayarlayabilirim. Aynen, bunları pişirmemiz gerekiyor. Aa, bu arada tavşan etinden falan da yapılıyormuş. Aynen, çiğ biftek etten, şundan bundan her şeyden. Oo tamam ya, yaptık o zaman. Gel bakalım. Bir sürü bifteğimiz var bizim. Yani bir sürü de yokmuş. Hani nasıl yapılıyorduk? Köşelere mi koyuyorduk? Böyle miydi? Aynen böyleymiş. Tamam, bir tane yapalım, onu öğrenir zaten. Ondan sonra devamını getiririz. kırk iki tane oldu. Çok güzel. Kemiğimiz bitti. Evet. Aa yo, var burada da. Tamam, çok güzel. Bir an korkmuştum kemiğim bitti diye. Tamam. Domuz pirzolasıyla da yaptık. İnek etiyle de yapalım. Bunu da öğrensin en azından. Şöyle inek etiyle de yaptık. Bu defa kemiğimiz bitti arkadaşlar. Ama sanırım ejderhamızı canlandırabiliriz. En azından bayağı bir büyütebiliriz diye düşünüyorum. Bakayım. Bir salayım şuraya aslanımı.
Ne oldu? Hı. Uçma uçma. Nereye gidiyorsun? E ben bunu nasıl çağıracağım? Gel lan buraya. Sana et vereceğim, gel. Ya bunlara otur motur diyorsun. Doğru, bunların eğitimi var ya. Aynen. Dragon asası yapacağız buna. Dragon asası. Ve bunlar da çıkmış. Çok güzel. Sen gel abi bunun içine. Bu dolu. Diğeri nerede? Heh. Gel buraya. Kaybolma bir yere sakın. Şimdi bunları asa yapacağız biz. Ejderha kafası lazım. Ondan ondan bol bir şey yok zaten bende de. Ee, asa yapımı nasıldı onu hatırlamıyorum işte. Çubukla mı yapıyorduk? Nasıl yapıyorduk? Şöyle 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 mi yapıyorduk? Veyahut da böyle mi? Ha, bir taneyle yapıyormuşum. Biz fazla fazla koyuyoruz. Tamam, aldım. Gel buraya, kafana vururum. Neredesin? Aha da burada. Ben bunu nasıl indireceğim? Kafayı yersin, o kadar mit verdim bir de. Bunu indirmemiz gerek ama nasıl? Aa, gece olunca uyumaya inecek illaki yani, değil mi? Aynen. Yani gece olunca herhalde uyumaya iner. İnşallah. Evet, bekleyeceğim arkadaşlar inmesini. İnşallah iner. Yani yere bayağı yakınlaştı ama. Hasar falan alsam acaba beni korumak için gelir mi? Hiçbir fikrim yok yani. İni, iniyor mu? Oha! Bu arada arkadaşlar bana saldırana saldırıyormuş. Onu da öğrenmiş olduk. <laughs> Ama şöyle bir şey var. Bir yandan da kötü yani. Baksana hemen burayı buz yaptı. Git. Allah'ım, vurduğuma da vuruyor. Kafayı yersin. Vurma vurma bana, vurma bana, vurma. Hayır, vurmayın. Evimi perişan edersiniz vallahi. Nerede o? Yere indi büyük bir ihtimalle ama. Bunlara vurmuyor şu an.
Yürü git lan. <laughs> İnşallah öldürmemişlerdir yani ejderhamı. O bayağı havaya kalkıyordu. Sonra ne oldu bilmiyorum ya. Neyse. Bu da bize bir ders olsun en azından. Ejderhamızı öyle hemen çıkarmayacağız. Buralarda yok değil mi? Yok. Hala gece. Ağaç üstlerinde de yok. Ejderhamızı kaybettik evet. İlk ejderhamızı aldık ve sonra kaybettik. Şunu keseceğim. Gel la buraya. Oha, vuruyorum vuruyorum ölmüyor da ha. Tipe bak. Gel senin X P'lerini de alalım. Üzdü ya. Umarım bulurum ama bulamazsam da çok üzer tabi. Evet, ejderham geldi burayı dondurdu. Ondan sonra benden bu kadar dedi gitti arkadaş. Hani eğer bir yerde uyuyorsa sabah havaya kalkma ihtimali var. O yüzden sabah oldu mu diye beklemiyor değilim hani. Neyse ben şuradan evime gireyim. Uyuyayım abi. Yaşıyorsa illaki gelir. Dakika bir gol bir, direkt ejderhamızı kaybettik. Evet, şuraya biraz daha seviye verelim. Uh. otuz oldu. Çok güzel. Şimdi ejderhayı içeride çıkaracağım arkadaşlar. <laughs> Uçarsa gitmesin bir yere diye. Asa ile birkaç bir şeyler deneyeceğim. Şu erkekmiş bu arada. Bu da dişiymiş. Acaba çiftleştirebiliyor muyuz? Yani kafamda deli sorular. Seni şuraya bir çıkarayım. Ne oldu? Ne yapıyor şu an? Beni takip ediyor mesela. Hayır, olduğu yerde duruyor. Şu an dolaşıyor. Aynen. Bu şekilde olduğu yerde durduruyoruz bunu. Shift sağ tıkla Dragon'un evini burası olarak belirliyoruz. Aynen. Biz onlara ona bunların hiçbirini yapmadık tabi. O da ev aramaya gitti kendine. <laughs> Yoksun değil mi? Neyse biz de bunu büyütürüz. Ama dur, bir de diğerine bakalım. Bir de şuna dişiye bakalım. Bunun rengi belki daha güzeldir.
Aynen. Bu daha güzel bu arada. Ben bunu mu yapsam bunu mu yapsam ya? Hangisini yapsam? Şunu yapacağım. Senin de evin burası, tamam mı kardeşim? Gel sen bunun içine. Seni yedirmeye başlayalım biz aslanım. Ye ye ye. Oh. Shift'le iniyoruz. Çok güzel. X, X'le falan bir şey yapılıyor mu? X'le aşağı iniyor. C bizim normal şey. Ananı! Vurabiliyor muyum? Hii, sakın sakın sakın. Bunun canını falan göremiyor muyum ben ya? What? Nasıl ya? Ölmemiştir inşallah. Yok, oraya inmiş, tamam güzel. Bu en azından hemen iniyor oraya. Aynen. Evini bura olarak belirledik. O yüzden sorun yok. Biniyoruz hemen. Evet, canını görebiliyorum. Şöyle F beş yapsam tüm canını görebilir miyim? Göremem herhalde. Uçuyoruz. Ya diğer ejderham nereye gitti ya? Kesin kendine ev arıyor. Üzdü. İlk gözümün ağrısıydı o. Bunun saldırıları hangisi ya? Dur bakalım, şu bana vurduğunda karşılık verecek mi ona? Vallahi çok da umrunda değil gibi kardeşim. Hani. Ha, ağzını aldı şimdi. He, pasifi bir de şeyi varmış herhalde. Öldürüyor da az kalsın beni. Haberin var mı? Şunlardan bir hasar yiyeyim bakalım. O zaman bir şey yapacak mı? Aynen. Tükürüyor ama havada olmadığından dolayı hiçbir etkisi olmuyor tabi. Tamam, sakin ol. Oğlum dur dur dur, bana vuruyorsun dur. Bana hasar veriyorsun. Ben ananı. Ya başımıza bela ettin değil mi onu?
Diğer arkadaşımız nereye gitti acaba? Onu bir arayalım bulalım. Evet, buldum ya. Buldum sonunda. Ha, burada dolaşıyor. Yakınmış halbuki evime. Ben niye görmemişim bunu? Şimdi izleyeceğim bunu. Umarım gece iner aşağıya. Bir yakınlaşayım bakalım. İçine gireyim bir sağ tık yapmaya çalışayım. Starting dedim. Sağ tık yapabildim ama. Bir şeyler yapıyorum ama dinlemiyor beni. Shift sağ tık yapsam. Boş olan mı bu? Boş olan nerede? Burada abi. Gel. Gel gel gel. Seni ben bir alayım da sen bir gör. Ah. <laughs> Yakaladım ki. Sen bakalım niye bana itaat etmiyorsun? Hı? Söyle bakalım. Bu arada ben bunun skill'lerini falan her şeyini araştıracağım. Özellikle bu asa olayını araştırmam gerekiyor. Çünkü ne yapıyor, ne ediyor hiçbir fikrimiz yok yani. Geniş geniş oyun oynuyoruz. Neyse, ejderhayı buldum ya, bana yetti ya, sevindim. Oğlum bana falan vurursunuz bak. Ananı avradını. Aa, uyudu. Güzel. Tipe bak. Uyudu. Sana binemiyor muyum? Kemik lazım bana, kemik. O yüzden e, ben şunu açayım abi. Kemik. Full kemik lazım. Creeper'la işim yok. Ananı. Şey miymiş o da? Ha, sen mi atıyordun? Manyak. Kemik kemik kemik. Şu büyük spawnerlar var. Orada bir yer temizleyebiliriz orada. Hem seviyemiz bayağı olur derken zaten bunu da sonunda fullledik. Evet arkadaşlar, şu an hepsini fulllemiş olduk. Seçmiş miyiz hepsini? Evet, bunu da seçmişiz. Güzel. Evet. En azından envanterdeki skill bölümünü tamamıyla fulllemiş olduk arkadaşlar. Geriye kalan sadece L bölümü kaldı. Ejderhamız kalktı bu arada. Aynen. Gel bakalım sen buraya bir. Bu çevrede uçacak büyük bir ihtimalle o artık. Keşke böyle çağırabilsem falan, hani bir ıslık mıslık olayı olsa yani. Bu tamamıyla kendini yönetiyor. Şu hangisi? Ha, sen gel. <laughs> Senin dışarıda işin yok. Sen daha minnaksın.
Senin evinde burası olarak belirlemiştik değil mi? Aynen. Geziyorsun. Uçuyor musun peki? Oha oha oha. Hayır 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 hayır. Ya. Döveyim mi seni? Seni döveyim mi? Gir şunun içine. Allah'ım ne hale getirdi evimi ya. Puh. Sen de umarım yıkmıyorsundur oraları ha? Teleport sen neredesin? Kayıplarda anasını satayım. Seni benim oradan almam lazım. Eğer o da evi yıkarsa sıkıntı. Şuna bak abi. Evimi parçaladı manyak. Gel bunun içine. Size dışarı mışarı yok. Duracaksanız da oturtturacağım sizi yerinize, öyle duracaksınız. Bu ne be? Şuna bak. Evdeki her yeri parçaladı. Şöyle yap. Hop sen de omzuma gel. <laughs> Evet arkadaşlar, boy boy ejderhamız oldu. Dur şunu ha, şöyle daha iyi gösteririz. Ee, bu bölümün burada sonuna geldik arkadaşlar. Ben bölüm arasında bol bol kemik kasmaya çalışacağım. Ve bunları en azından beşinci seviye falan yapıp böyle zırhlandıralım. Artık ejderhalarla gezelim. Skill'lerini falan da tamamıyla tuşlarını atayım ben. Güzel bir oyun olsun bizim için. Ejderhamız oldu hem de üç tane birden. Bundan sonra alev ejderhası arayacağım. İnşallah alev ejderhası da buluruz beşinci seviye. Haritayı onun için dolaşacağım, tavaf edeceğim yani, öyle söyleyeyim. Evet, burada bölümümüzün sonuna geldik. Eğer video hoşunuza gittiyse lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Ve gelen yeni videolardan haberdar olmak için oradaki o zil sesini açabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.